Selamlar herkese, hoş geldiniz mutfağıma tekrar. Bugün bol kakaolu, yumuşacık ve çok güzel kabaran bir kek yapacağım arkadaşlar. Bu kekim çok güzel kabarıyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Ebru desenli yaptım ben kekimi. Dilerseniz yapımına başlayalım. Ben malzemelerimi hazırlamıştım arkadaşlar. 1 su bardağı ve 1 çay bardağı ölçülerinde şeker kullandım arkadaşlar. Dileyen azaltıp ya da çoğaltabilir şeker miktarını damağınızın zevkine göre. Şekerimi ben kabıma boşalttım. Bir paket vanilya ekledim. Piyale marka tercih ediyorum ben. Boykot ürünleri kullanmamaya çalışıyorum arkadaşlar. 3 yumurta, orta boy 3 yumurta kırdım. Malzemelerimi şimdi mikserle iyice çırpıyorum. Gördüğünüz gibi krema haline gelene kadar iyice çırptım arkadaşlar. Ardından bir su bardağı sütümü ekledim. Onu da iyice çırpıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Fazla yağlı olmasını istemiyorum ben kekin. Onu da iyice çırptıktan sonra arkadaşlar toplam 3 su bardağı un hazırladım ben. Onları eleyip hazırladım. Bir pakette kabartma tozu kullanıyorum. İlk etapta bir su bardağı unu ekledim. Kademeli şekilde ekliyorum. Şimdi 2 su bardağımı da ekledim. İlk önce mikserimle unum taşmasın diye şöyle bir karıştırıp sonra mikserimi çalıştıracağım. Bunu da iyice çırptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi çilek ekstram var benim. Kızım aşçılık okuyor ve pasta yaptığı için bu tür çilek ekstrası ve diğer meyveleri kullanıyorum. Sizde yoksa normal çilek de kullanabilirsiniz. Çilek ekstrasından arkadaşlar 2 çay kaşığı kullandım ben. Sizde yoksa portakal kabuğu ya da limon kabuğu da kullanabilirsiniz. Kekim hazır arkadaşlar. Ben daha önce bir çember kek kalıbımı yağladım ve kekimin bir kısmını ortasına döküyorum. Eşit şekilde olması gerekiyor. Biraz da tezgaha vuracağım havasını almak için. Ve geri kalan kek harcımın içine bir paket kakao döktüm. Onu da iyice çırptıktan sonra topak topak olmasın diye çok güzel çırpalım arkadaşlar.
Ve kekimin üzerine ilave ediyorum. Geri kalan harcın hepsini döktükten sonra kızlarımın kullandığı chopstick çubuğuyla şekil vermeye başlıyorum. Siz dilerseniz bir çöp şişle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ileri geri sağa sola hareket ettirerek ebru deseni yapabilirsiniz. Ben çok seviyorum kakaolu keki ama fazla tüketmemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, son halini size göstereyim. Bu şekilde çok güzel bir desen oldu. İçine de sinmesi için bayağı bir şekil verdim. Kekim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, sünger gibi. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık. Sevgili takipçilerim, abone olup zil sesini açarsanız daha sonra yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.